F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba, F.A.S.O.N Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bugün 30 Ocak 2025 Perşembe, Fransa'nın ve dünyanın gündemindeki gelişmelerle sizlerleyim. Hadi başlayalım. Fransa'dan gündemin en dikkat çeken haberi ülkede artan yaşam maliyetleriyle ilgili. France Info'nun aktardığına göre Şubat ayının ilk günü, yani önümüzdeki Perşembe günü otoyol geçiş ücretleri zamlanıyor. Bunun yanında akaryakıt fiyatlarında da hissedilir bir artış var. Özellikle motorin fiyatlarındaki yükseliş dikkat çekiyor. Bunun küçük bir detay olmadığını belirtmekte fayda var çünkü artan araç kullanım maliyetleri hem bireysel bütçeler hem de nakliye sektöründe maliyet artışlarını tetikliyor. Öte yandan Fransa'nın batısında özellikle Ille-et-Vilaine ve Redon bölgesinde son yılların en büyük sel felaketlerinden biri yaşanıyor. France Info'nun haberine göre Redon adeta neredeyse izole bir şehir haline gelmiş. Bölge halkı 1936'da yaşanan 5 metre 46 santimetreyi bulan rekor sel seviyesinin yeni bir pik noktasıyla karşı karşıya olabileceğini söylüyor. Bunun sosyal ve ekonomik etkileri özellikle Redon ve çevresi için oldukça büyük. Suyun yarattığı başka bir kriz de Fransa'nın Arcachon Körfezi'nde yaşandı. Gironde Valiliği, çevreye salınan atık sularla ilgili düzenlemeleri daha da sıkılaştıracaklarını açıkladı. Bu kararın özellikle bölgedeki ekosistemi korumak adına oldukça önem taşıdığı belirtiliyor. Bir başka trajik haber, ülkenin Eure-et-Loir bölgesinden geliyor. Le Figaro gazetesinin haberine göre bir otobüs kazasında bir öğrenci hayatını kaybetti ve yaklaşık 40 kişi hafif şekilde yaralandı. Otobüsün başka bir araçla çarpışmadığı, kazanın tek başına gerçekleştiği belirtiliyor. Olayın nedenleri halen araştırılıyor. Dilerseniz şimdi uluslararası gelişmelere bakalım. Washington'da meydana gelen hava kazası dünya basınında geniş yer buldu. Le Monde'un aktardığı bilgilere göre American Airlines'a ait bir yolcu uçağı ve bir askeri Black Hawk helikopteri Potomac Nehri'nin üzerinde çarpıştı. Uçakta toplam 60 yolcu ve 4 mürettebat bulunuyordu. Kazada kesin ölü ve yaralı sayısı henüz tam olarak açıklanmadı ancak olayın ardından kurtarma çalışmaları oldukça zorlu koşullarda devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump kazaya dair bu tür kazalar önlenebilir yorumunu yaptı. Ukrayna Savaşı'nda da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ukrayna ordusu ülkenin doğusunda bazı askeri noktalarının Rus güçlerinin kontrolüne geçtiğini teyit etti. Donetsk bölgesindeki çatışmaların şiddetini artırdığı belirtiliyor. Son olarak Çin'e uzanalım. Yapay zeka alanında önemli bir inovasyon gerçekleştiren DeepSeek şirketinin kurucusu Liang Wenfeng ülkede bir halk kahramanı haline geliyor. Le Monde'un haberine göre Wenfeng hızla yapay zeka alanında Çin'in yeni nesil teknoloji liderlerinden biri olarak anılmaya başlandı. Bugünlük benden bu kadar. Radyoların en fasonunda Fransa ve dünyadan gündemi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.